Ama nedir sizin bu aranızdaki problem? Bak biri orada geziyor, biri burada geziyor. Niye halvet olmuyorsunuz? Söyle, sence bunlar niye halvet olmuyor?
Bilmem.
Neye bakıyorsun sen?
Ya Demet Akalın yeni klip çıkarmış da onu izliyorum hayatım. Beğenirsek aynısını çekeriz değil mi Şüpim?
Çekeriz, çekeriz de önce şunu halletmem lazım. Süheyla, ben bunların ismini Behlül'le Bihter mi koysam? Belki süreci hızlandırırız ha?
Ay yok artık.
Evet, saçma oldu.
Ay bu videoyu babama hemen göstermem lazım.
Ne videosu?
Baksana.
Dear chefs, we will finally test the modern presentation of our traditional Turkish food and pass the winter garden for Turkish coffee servings.
Efendim kusura bakmayın, benim de haberim yoktu.
Merhabalar. Kenan Bey.
Güvenlik.
Aa yo yo yo, benim servisim vardı.
Hanımefendi lütfen zorluk çıkartmayın. Benimle gelin.
Dışarıya alalım hanımefendi.
Hanımefendi dışarı alalım sizi.
Bir saniye lütfen, bir tadına bakar mısınız?
Buyurun.
Dışarıya alalım.
Lütfen. Aa ama durun be. Ya ne olur bir tadın. Bakın neler yaşandı mutfakta. Ne kafalar kırıldı mutfakta lütfen ya.
Ayşem bir tane mendil versene ya.
Abi sen istiyor musun?
Var bende var. Ver bir tane daha hadi.
Yani yine de biz dua edelim adamlar skandal çıkmasın diye bizi şikayet etmedi.
Ya ben dedim ama hani demesem demedim diyeceğim ama dedim yani. Dediğim için kızıyorum zaten. Elimize yüzümüze bulaştıracağız dedim.
Var ya, Kenan Bey merak edip de azıcık aldıysa o kadar emeğe yazık oldu.
Ama biz elimizden geleni yaptık sonuçta değil mi?
Yani elimizden geleni yaptık. Hatta elimize geleni attık Yasemin.
Ya tamam uzatmayalım. Ne yapalım? Buraya kadarmış işte. Yaptık yapacağımızı.
Rezillik ya.
Özür dilerim. Ben de her şey için teşekkür ederim.
Ho, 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 ho. Helal Baldo.
Ay şunlara bak. Ay rezillik. Kim yüklemiş bunu?
Ay ne bileyim anneş, garsonlardan biri falan çekmiştir herhalde.
Ya kim yüklediyse yükledi Perihan. Önemli olan bu mu şimdi? Yani açıkça otele falan sunuma falan gitmemiş bunlar. Beni uyutup dördü bir olup arkamızdan iş çevirmişler. Yazıklar olsun.
Ne yapıyorsun?
Ya yavaş be yavaş.
Uyanın diye hadi inin burada hadi.
Hayırdır ya, niye burada iniyoruz? Eve kadar götüremedim mi yani, pardon. Niye?
Ateş senin kafan mı durdu? Yasemin'in abim otelden dönüyor. Bizim ne işimiz var arabada? Ay güya bir de yalancıların ruhani lideri olacaksın sen.
O nereden çıktı kız? Ha?
Ya eve taşınırken babamla ilgili gerçekleri sakladık ya. Yalan sandı zar.
Hay zar.
E biz de kapıyoruz bir şeyler be.
Hadi bakalım.
Hadi kocacığım. Gelin kocacığım.
Ne bu şiddet bu Celal ya? Allah Allah.
Rezil olduk zaten yeter ya.
Aa, bu arada üstümüzün başımızın haline bakar mısınız? Ben bu şekilde eve asla gitmem.
Buldum. Ben tamirhaneden tulumları alırım, başka da hiçbir şeye karışmam. Hadi eyvallah.
Yasemin biz de Gülçin'den alırız bir şeyler. Abi sen de dayımdan al.
Ya dayım ben.
Hadi Ayşen hadi.
Ya gerçek aşksan?